Alo, alo. <clears throat> Pardon. Yok dur. Bilerek LOL açıyorum. Al. Oldu mu? Ne olmuyor ya? Yo, donuk değil. Ben de yayında düzgün. Bak, şu an hala Hall of Legends'ta. O zaman dur, şimdi olacak, gecikmelidir. Öyle değil işte, öyle değil. Dur düzelteceğim. Alo alo. Bir dakika, bir, bir ayar yapıyorum. Alo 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 alo. Alo alo alo.
Way to change that. Opera's G X control feature lets you set resource caps for the amount of C P U or RAM you want your browser to use. With that active, you don't need to be like a Chrome users
Oldu oldu. Oldu oldu.
experience. If you're more of an aesthetic person, don't worry, I got you. With G X Mods, you can overhaul the look and feel of your entire browser. I've been using
Bir saniye. Tamam. Tamam, şu an bak izle. Ben de yayını buradan kontrol ediyorum.
Tamam.
Düzeldi değil mi?
Evet.
Tamam canım. Oynayabilir miyim izninle?
Oyna. İyi ki chat'e diye sordum ya.
Bir şey, chat'e bir şey yazsana.
O kayboldu. Niye onu gizledin?
Ney kayboldu?
Chat'e bir şey yazma.
Yo, gizlemedim, yazabilirsin.
Az önce şey yapıyordun. Kalp falan atıyordun. Şimdi yapamıyorsun.
Ya şu an herkes yazabiliyor.
Nasıl herkese mi açtın?
Yani izleyen herkes isterse yazabilir. Başka şekilde yapılmıyordu, yoksa konuşamazdık buradan yapsaydım yani, o yüzden. Zaten kimse gelip de benim hesabımı izlemez de. Heh, geldi.
Buradayım zaten. Ya o kalp atma şeyi niye gitti?
Geliyor değil mi benim mesajlarım?
Bir dakika ya.
Messages.
Niye böyle oldu? Lama yaptı. O ekrana nasıl gideceğim ben?
Hangi ekrandan bahsettiğini bile bilmiyorum ki. Bu arada yayının sesini açsana be.
Açık zaten.
Benim sesim gidiyor mu yayına?
Yok herhalde.
Yo, gidiyor. Baktım da buradan. Ama herhalde senin karışmıyor.
Biliyor musun?
Seninki de gidiyor bu arada. <laughs>
Bunu görüyor musun?
Attığın kalpleri mi?
Evet.
Görüyorum.
Ben niye görmüyorum?
Bak senle şey attım. Bilmiyorum neden görmediğini.
Bir de şu an iki kişi izliyor. Diğeri kim? Bak işte şey oldu. Ben düşünsene şimdi her gün böyle <laughs> sana yayın açacağım diye ünlü olurmuşum. O kadar uğraşıp değil de böyle. Ne yapar?
Hep öyle ol.
Ha?
Hep öyle olur dedi.
Yapacak bir şey yok ya. Herkese açık yapmazsam bazı şeyleri aktifleştiremiyorum. Kötü oluyor.
Neyi aktifleştiremiyorsun mesela?
Mesela bant hızını, e, O B S'i. O B S olmadıktan sonra da zaten yayın yapamam doğru düzgün. Smooth operator.
Mal gibi Discord'u kapattılar ya.
Bunu da mı sevmedin?
Sevdim de işte uzun sürüyor.
Bir şey yaz bakayım. Nasane mi yazdın?
Evet, niye orada görünüyor? Sen nereden görüyorsun?
Ben de ekran açık. E, Yansıtayım mı yayına? İstiyor musun?
Yansıtma.
Görünsün istemiyor musun?
İstemiyorum.
<coughs> Ben de sevmiyorum zaten. Yayın yaptığım dönem de sevmiyordum.
Salak diğer adam. A, değiştirdim senin yayınını.
Geri gelebilirsin.
Hmm, geri geldim. Niye bu kadar çabuk oyun gelmedi acaba?
Şu an yasaklama ekranında değil miyim?
İki dakikadır oyu bekliyorsun.
Ha şey hafif şey var demek ki. Yo, şu an yasaklama <laughs> ekranındayım. Bak.
Yo, ileri aldı hızlandı.
Ha öyle mi?
Evet.
Aa, buradan ayarlayabiliyormuşum. Sorry. Ben yapıyormuşum onu.
Ay, ayarla ya.
Tamam. Pardon. Şu an nerede ekran? Bana onu bir söyle.
Set banlanıyor. Mordekaiser.
Ne? Tuvalet mi? Gelir misin? Dedim.
Şimdi seçim yapıyor değil mi? on yedi saniye var.
Ya evet, biraz seninle gecikmeli de o normal. Öyle olması gerekiyor.
Of, neden ki ama?
Bir dakika bir konuşma, ben bir yayının sesi nasıl ona bakacağım. Bilmiyorum sesi nasıl yayının ama.
Bana hiç gelmiyor.
Yani burada O B S'te ses var gözüküyor ama ne kadar güvenilir onu da.
Çünkü ben önce video açtım. Onda geliyordu.
Öyle mi? Burada gidiyor <laughs> gözüküyor ama bilmiyorum.
Şimdi sen mi seçiyorsun?
Hı?
Sen seçiyorsun değil mi?
Ben seçtim. Diyorum ya geç gelecek biraz normalde.
Niye ekran yaptın?
Düzelteceğim.
Ne kadar geç onu anlamaya çalışıyorum zaten.
Çok az ya. on saniye bile yoktur. Ya, bu arada onun
Bence bayağı bir dakika falan var.
yok. Neden?
Bak ben de şu anda on saniye var oyun başlaması.
Bende de iki.
Tamam işte sekiz dakika var.
sekiz sekiz saniye <laughs> var salak.
Ama ben sürekli sonu alıyorum.
Ne yapıyorsun?
Videoyu sona alıyorum.
Takılıyor mu?
Yok işte sonu almam gerekiyor bazen.
Onun neden öyle olduğunu bilmiyorum açıkçası. Yayın ayarlarım gayet iyi. Şimdi ekran gelince bakalım o da düzgün yansıtılıyor mu?
Bu oyunların kaydedilmesi.
Ya yayınlarım kaydedilecek bu arada, evet.
Niye ekran bende? Hem de bayağı geç.
Evet, şey oyunun gelmesini bekliyorum. Yok, sıkıntı yok yayında artık iş. Unut onu. Şimdi ekran gelecek mi onu söyle. Bir on saniye falan. Çünkü bilmiyorum, onu O B S'ten ayarlamamış olabilirim. Girip ayarlamam lazım.
Gelmedi.
Tamam. Sorun yok.
Şimdi ona kadar saydım. Yorum bekliyorum.
Acaba geliyor mu gelmiyor mu? Geliyor olması lazım bu arada.
Gir çık yapayım mı yayını?
Yok dur. LOL dondu amına koyayım. Abi hadi ya. Evet, LOL dondu.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum İrem, dur.
Alt F dört de çekemiyorum. Dondu çok fena. Abi niye böyle oluyorsun? Kurban olayım ya. Burada yayın açtırtmayacak bana belli ya. Ya kapat amına koyayım.
Tamam, kapatalım o zaman.
Yok kapatma kapatma dur. Düzelecek herhalde. Heh, A F K. Abi yok, oyun gelmiyor şu an. Of of. Girmeseydim keşke. Yayın devam ediyor mu bu arada?
<laughs> Yayına sesim geliyor mu işte?
Yayın devam ediyor yani değil mi?
Evet.
Evet İremcim, LOL dondu canım. Çok güzel oldu ya. İyi ki bu uygulamayı indirdik.
Bir sürü önerdi, sen bunu yapmak istedin.
Ya İrem dur şimdi bak, harbi sana kızarım.
Niye?
Düzeldi. Ama çok donuyor, bu ne ya?
Tamam, kapat.
Lan hareket ettiremiyorum ki kapatayım. Allah Allah. Abi bak bir oyunum var. Onun da sıfır zevki ya. Var ya. Bak adamın ilk kanı falan aldı. Düzelttim. O B S'ten dolayı donuyormuş. Keşke bozsalardı ya. Yayında var mı şu an?
Yok.
yüzde yüz emin misin?
Eminim. Ya uğraşmana gerek yok.
Ya uğraşacağım uğraşacağım.
<laughs> Kafayı yedim ya bir de.
Ya abi inanamıyorum ya. Blue resetlendi ya. Ya İrem sokacağım şimdi ya. Bay ya. Sikeyim.
Şu an yok mu? Bir gir bak ya.
Zaten buradayım ben.
Yani bir arada yapacağım da hangi arada bilmiyorum.
Önemli değil, ben beklerim. Sinirlenme yeter.
Ha şimdi sanki ben de canavar oldum sanıyorum da. Ya sen de bu oyunu oynuyorsun. Dereceli oynuyorum. Bir ton küfür yedim. Niye anlamıyorsun beni? Ben anlamıyorum ya.
Demedim ki, ben bekliyorum dedim.
Bu adamı bu öldürür mü ki acaba? Öldürür yani. Biz de boşuna burada duruyoruz. Base atıyorum da yani çok zamanım yok.
İlerleyen dakikalarda yaparsın.
Şu an oyun yakalama yapsak. Şu an olmuş, olmuş olabilir mi? Emin de değilim ama. Evet, O B S'i açtığım an LoL donuyor abi. Ve hani ölümcül bir donuş. <laughs> Ağlayacağım şimdi ya. Abi tamam.
Tamamen kapa.
Ya ne tamamen kapat abi.
Ya yok ama yok.
Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun lan?
WhatsApp'tan geri ara.
Yapamıyorum şu an. Yapamıyorum.
Üf,
Dur bakayım. WhatsApp'a.
Nasıl dondu? Her şey dondu. A F K warning de yiyor. Reportlasalar haklılar ya vallahi. Ben olsam ben de reportlardım. Bu